Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizlerle harika bir iki şiş örgü modeli çalışacağız ve modelimiz yalnızca bir sıradan oluşacak. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle orta kalınlıkta ebruli ip kullanacağım. Şiş olarak da üç buçuk numara şiş kullanacağım. Şöyle ilmeklerimi hazırladım. Hemen sizlere ilmek sayımdan bahsetmek istiyorum. Her bir modelim için bana üç adet ilmek gerekli. iki tane de kenar ilmeği olarak, yani üç artı üç artı iki şeklinde ilmeklerimizi hazırlayacağız. Yani modellerimiz için üçer tane, kenar ilmeklerimiz için de birer tane. Oldu ki hırka yapacaksınız, yelek yapacaksınız. Kenar ilmeklerini kenar patı olarak istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ama ilmek sayınız her bir model için üç tane olacak. Şimdi dilerseniz hemen modelin yapımına geçelim. Dediğim gibi bir sıralık bir model olacak ve gayet kolay bir model olacak. Önde ve arkada aynı işlemleri tekrarlayacağız ve modelimizi ortaya çıkartacağız. Şimdi şöyle ben ilmeklerimi hazırladım. Herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Yalnızca şöyle bir sıra ters örgü yapıyorum modelimin ön tarafına geçebilmek için ve modelimi ön yüzde kuracağım. Ön yüz, arka yüz fark etmeyecek ama ben modelimi yine ön yüzden kurmayı tercih ediyorum. İlk sıramı bir sıra bu şekilde ters örgü örerek tamamlıyorum. Şimdi kenar ilmeğimi arasına girdi. Hemen şöyle şişim ipimin şöyle tersimi yaptım ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi burada hemen modelimizi kurmaya başlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi bakın kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen bu ilk ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi burada bakın iki tane ilmeğimde işlem yapacağım. İlk olarak bakın bunu geçiyorum. İlk olarak ikinci ilmeğime şöyle şişimi taktım. İpimi şişime aldım ve bu şekilde bir tane düz örgü yaptım arkadaki ilmeğimi. Şimdi öndeki ilmeğimi şişime taktım ve bu şekilde onu da ördüm ve tamamladım ve ilmeklerimi şişimden bıraktım. Bu ikili örgüden sonra yine bir tane düz örüyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir tane düz örmüştük zaten. Modeli kurdum, tekrar bir tane düz ördüm. Şimdi bakın tekrarlıyorum. bir, iki. İkinciye şöyle arka yüzden girdim. Düz şekilde ördüm. Şişimi çıkardım. Şimdi öndeki ilmeğimi de yine aynı şekilde düz örüyorum. Bakın şu şekilde duracak ilmeklerimiz. Sol şişimden bu iki ilmeğimi de çıkartıyorum.
Ardından tekrar bir tane düz. Yine arkadaki ilmeğime giriyorum. Bakın bu şekilde ördüm düz olarak. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. Bakın ilmeklerimizin duruşu bu şekilde görünüyor ve ikisini birden şişimden çıkartıyorum. Arada yine bir tane düz. Arkadaki ilmeğimi ördüm ve öndeki ilmeğimi ördüm. İlmeklerimi çıkardım. Bir tane düz. Şimdi burada bakın kenar ilmeğinden hemen önce iki tane ilmeğim kaldı. Biz burada başta bir tane düzle başlamıştık ya. Burada modelle bitireceğiz. Yani düz örgüyle değil de modelle bitireceğiz. İki ilmeğimi de önce sondakini sonra baştakini ördüm. Bakın ilmeklerimi şöyle bıraktım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve tamamladım. Şimdi arka yüze geçtik. Yine aynı işlemleri yapacağız. Ama nasıl yapacağız? İlmeklerimiz nasıl görünecek? Şimdi bakın kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. İlk birinci sırada ne yaptıysam burada da aynı işlemi yapacağım. Önce ne yapmıştık? Bir tane düz. Bakın o düz ilmeğimi de hangisinden yapacağım? Bakın şöyle açtığım zaman iki, bir, iki, bir. Bakın şunlar tek tek ördüğüm düz ilmekler. Bunlar da iki iki ördüğüm ilmekler. Şimdi öncelikle bu iki ilmeğimin bir tanesini düz olarak ördüm. Şimdi aynı işlemi, yani ikili örme işlemini bu iki ilmeğimden yapacağım. Bu da bir tanesi ikili ördüğüm ilmek, bir tanesi tek başına ördüğüm düz ilmek. Önce bu tek başına ördüğüm düz ilmeği bu şekilde düz ördüm. Ardından geride kalan ilmeğimi yine düz ördüm. Bakın aynı şekil oldu. İkisini de bırakıyorum. Ve ardından bir tane yine düz örüyorum. Bakın ilmeklerimiz bu şekilde duruyor. Şöyle göstereyim. Arkadaki ilmeğimi düz ördüm. Öndeki ilmeğimi yine düz örüyorum. Bir tane düz. Arkadaki ilmeğim düz. Ve yine öndeki ilmeğim düz. Bakın bıraktım. Düzümü örüyorum. Şimdi bakın sıra sonuna geldiğimizde yine aynı şekilde iki tane ilmekle modeli bitireceğiz. Yani tek düz örmeyeceğiz sıranın sonunda. Bakın bir tane düzümü ördüm. Ne oldu? Kenar ilmeğinden hemen önce iki tane ilmeğim kaldı ve şekli diğer modellerle aynı.
Arkadan ilmeğimi alıyorum, düz örüyorum. Öndeki ilmeğimi de yine düz örüyorum ve bırakıyorum. En sonda da kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi bakın bu sırayı da tamamladık. Model şöyle söyleyeyim, ilerledikçe kendini gösterebilecek bir model. Hem burada koyu renk olduğu için biraz e, anlayamamanız normal ama siz modelin nasıl uygulandığını anlayın. Ben size geniş parçada açık renkle çalıştım. Şimdi bakın burada tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Peki ikinci sıranın sonunda üçüncü sırada ilmeklerimiz nasıl duracak? Bakın kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bakın şu şekilde bir görüntümüz var. İlk ilmeğimi yine düz örüyorum. Aynı işlemler bakın. Şimdi ikinci ilmeğimi düz ördüm. Gerideki ilmeğimi düz ördüm, bıraktım. Bir tane düz. Bakın şu şekilde görünüyor. Bırakıyorum. İlmeklerim bu şekilde. Bir tane arkadan, bir tane önden düzümü örüp bu iki ilmeğimi birden bırakıyorum. Bir tane düz, arkadan bir tane ilmek düz, önden bir tane ilmek düz. Bakın bu şekilde iki iki bunları bırakıyorum. Arkadakini örüyorum önce, sonra öndekini örüyorum, bırakıyorum. Bir tane düz. Bakın sıra sonunda yine iki tane ilmeğimiz var. Sakın ola ki hanımlar bu aradaki tek bir ilmeğinizi unutmayın. Ve bu ikili örgüleri unutmayın. Çünkü şöyle söyleyeyim, modeli yanlış yaptığınız zaman, yani bir kayma olduğu zaman hem güzel durmayacak hem de söküp tekrar baştan yapması bayağı bir meşakkatli bunun. Onu da söyleyeyim. Yani bu üç sıranın sürekli tekrarı olacak. Her sıramız aynı zaten. Bu şekilde bir sıranın tekrarı şeklinde modeli ilerleteceğiz. Bakın burada dediğim gibi hiçbir şey anlayamadık. Hemen size ben hazırladım geniş parçamı göstereyim. Bakın şöyle yavru ağzı e, mı diyorlar, <laughs> gül kurusu mu diyorlar bilmiyorum. Bu iple çalıştım. Bakın ilerleyince bu şekilde görünecek. Dediğim gibi ilerledikçe model kendini gösterebilen bir model. Bunun altına da lastik uygulamadım. Şöyle e, sizler lastik uygulayabilirsiniz ama ben lastik altına yakıştırmadım. Bu şekilde daha güzel durduğunu e, düşündüm. Ama dediğim gibi sizler yapacağınız projeye göre lastiğinizi de hazırlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde duracak modeliniz. Şöyle daha yakın çekim yapayım. Gayet güzel, kibar ve kolay bir model. Her sırada aynı işlemi yaptığımız için de bizi hiç yormayacak bir model. Çünkü nedir? Sırayı takip etmek <laughs> zorunda kalmıyorsunuz. Sadece ilmekleri takip edip tek sırayı tekrarlayarak ortaya böyle güzel bir görüntü çıkartıyorsunuz. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.